Herkese merhabalar. Bugünkü incelememize hoş geldiniz. Konumuz Kardemir hissesi, daha doğrusu hissenin teknik görünümü.
Evet.
Elimizdeki grafiklere şöyle bir bakınca, yani yıl başından beri tam bir macera filmi gibi sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Oldukça hareketli bir yıl geçirmiş görünüyor.
Şöyle bir hatırlayalım isterseniz. Yılbaşındaki o yükseliş, sonra Mart gibi 34-35 TL'lere bir zirve.
Evet, orası önemliydi.
Sonra Nisan-Mayıs'ta sert bir düşüş yaşadık. 21 TL'ye kadar indi fiyat.
Hı hı, o düşüş bayağı can sıkıcıydı yatırımcılar için.
Haziran'dan sonra bir toparlanma gördük. Eylül'de tekrar 31-32 TL bandına geldi ama işte şimdi yine bir geri çekilme var.
Aynen.
Şu anki fiyata bakıyorum, 26 lira 48 kuruş. Yani bu 26 lira seviyesi daha önce de gördüğümüz gibi çok kritik bir destek veya direnç bölgesi. Tam bir yol ayrımı gibi.
Evet, tam olarak öyle. Burası defalarca test edilmiş bir bölge.
Pekala, hadi bunu biraz açalım o zaman. Teknik göstergeler bize ne anlatıyor bu noktada?
Göstergelere bakmak lazım tabii.
Mesela RSI, yani RSI göstergesi fiyat hareketlerinin hızını ölçüyor biliyorsunuz. Şu an 38,38 seviyesinde. Yani 50'nin altında olması alıcı iştahının biraz zayıfladığını gösteriyor sanki. Henüz aşırı satım bölgesi olan 30'un altına inmemiş ama.
Ama aşağı yönlü bir eğilim var, evet.
Evet, ivme biraz satıcılardan yana gibi duruyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor bence.
Evet, şimdi RSI'ın 50 altında olması bir zayıflık sinyali tabii ki. Ama dediğin gibi 30'un altına inmediği sürece henüz böyle bir panik satışı var diyemeyiz.
Anladım.
Sadece momentumun, yani o hareket gücünün zayıfladığına işaret ediyor. Buradaki ilginç nokta şu ki bu satış baskısı sürebilir ama henüz dip seviyelerdeyiz demek için bence erken.
Peki bir de CCI var. CCI göstergesi fiyatların ortalamadan ne kadar saptığını gösteriyor o da. Eksi 122,56 gibi bayağı düşük bir seviyede.
Oo, evet, o oldukça düşük.
Teknik analizde genelde eksi 100'ün altı hani güçlü satış baskısını teyit eder derler. Bu da sanki RSI'nin verdiği o zayıflık sinyalini biraz daha güçlendiriyor gibi. Hisse üzerine bir ağırlık çökmüş resmen.
Kesinlikle, kesinlikle güçlendiriyor. Bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor aslında. Yani CCI'ın bu kadar düşük bir değerde olması son fiyat hareketlerindeki o negatifliği, o karamsarlığı teyit ediyor.
Evet.
Ve senin de bahsettiğin o kritik 26 lira desteğinin kırılma riskini maalesef ciddi şekilde arttırıyor. Göstergeler şu an pek iç açıcı değil açıkçası.
Baskı var.
Peki o zaman iki temel senaryo çizebiliriz gibi duruyor bu verilere bakarak. Birincisi olumsuz senaryo. Eğer 26 TL seviyesi aşağı kırılırsa ve fiyat bunun altında kalırsa,
Ki göstergeler biraz onu işaret ediyor gibi.
evet, o zaman Haziran-Temmuz'da gördüğümüz o 21-22 TL civarındaki dip seviyeler tekrar gündeme gelebilir.
Maalesef o ihtimal masada duruyor.
Diğer yandan olumlu senaryoda şu olabilir, eğer 26 TL'den bir şekilde güç toplayıp tepki verirse hisse,
Hı, bazen piyasalar şaşırtır.
aynen, o zaman ilk hedef belki 28 TL, sonra da 30 TL dirençleri olabilir. Ama tabii bunun için ne lazım? Hem RSI'ın hem de CCI'ın dipten dönüp bir al sinyali vermesi lazım, değil mi?
Kesinlikle. O negatif havanın dağılması, göstergelerin toparlanması şart.
Bu arada bu analizi faydalı buluyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız da bizim için gerçekten değerli.
Evet, destekleriniz önemli. Bir de şunu eklemek lazım. Hani hep teknik konuşuyoruz ama Kardemir analizi sadece bu çizgilerden, göstergelerden ibaret değil.
Çok doğru.
Yani demir çelik sektörü biliyorsunuz dünya ekonomisine, emtia fiyatlarına, işte Çin'den gelecek haberlere, jeopolitik gelişmelere çok ama çok duyarlı.
Hı.
Yani tek bir haber, olumlu ya da olumsuz bütün bu teknik tabloyu bir anda değiştirebilir. Bunu daha büyük resme bağlarsak dış faktörleri asla göz ardı etmemek gerekiyor.
Kesinlikle çok önemli bir hatırlatma. Tekrar vurgulayalım, biz burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece elimizdeki grafik verilerini okumaya, yorumlamaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Borsada sabır önemli, kendi stratejiniz önemli. Hele Kardemir gibi böyle inişli çıkışlı, zaman zaman sert hareketler yapabilen hisselerde sağlam sinir gerekiyor sanki.
Biraz öyle, evet. Volatilite sevenler için diyelim.
Peki sizin bu grafik ve mevcut seviyeler hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda okumak isteriz. Lütfen bizimle paylaşın.
Evet, farklı görüşleri duymak güzel olur.
O zaman kısaca bir özetlersek, Kardemir şu an 26.48 TL ile gerçekten kritik bir kavşakta duruyor.
Evet.
Teknik göstergeler şimdilik aşağı yönlü baskıya işaret ediyor. Destek kırılırsa düşüşün devam etme riski var.
Var, evet.
Ama eğer bu destek tutunursa bir tepki verme potansiyeli de yok değil. Tabii dış faktörler dediğin gibi denklemin en önemli ama bilinmeyen kısmı.
Kesinlikle. Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor diye sorarsak, belki kapanışta şöyle düşündürücü bir soru bırakabiliriz. Mevcut teknik zayıflık bu kadar barizken ve küresel belirsizlikler de varken, hisse geçmişte gördüğümüz o sert toparlanmaları tekrar yapabilir mi?
Evet.
Bunun için nasıl bir dış katalizöre, nasıl bir olumlu haber akışına ihtiyaç olabilir?
Güzel soru.
Veya tam tersi, sizce bu mevcut seviyeler artık bir dip mi, yoksa düşüş trendinin sadece bir ara durağı mı? İşte bunu sanırım zaman gösterecek.